Herkese tekrardan selamlar. Söz verdiğim gibi bu bölümün ikinci partında kendi başvuru sürecimden biraz bahsetmek istiyorum. Ve bu başvuruda nasıl bir yol izlediğimi yorumlarımı katarak da sizlerle paylaşmayı istiyorum. Öncelikle belirtmemde fayda var ki ben doktora başvurmaya daha önceden karar vermiştim. Dolayısıyla master programlarına başvurmamıştım. Tüm başvurularım Amerika'daki doktora programlarıydı. Amerika ve Avrupa konusundaki farkta da Amerika'yı tercih etmiştim daha sonradan. Çünkü hem Amerika'da elde edeceğim research deneyiminin daha iyi olabileceğini düşünmüştüm. Hem de Amerika'yı tekrardan keşfetme isteğim vardı. Dolayısıyla Amerika'daki programlara başvurmuştum. Şimdi gelelim doktora başvuru sürecine. Bence doktora başvurusuna karar veren birisinin ilk önce düşünmesi gereken şeylerden biri hangi bölüme başvuracağı. Çünkü bunu öncelikle belirledikten sonra hangi bölüme başvuracağını sizin diğer belgeleri nasıl hazırlayacağınız hakkında aslında bir yol gösteriyor. Benim başvururken çalışmak istediğim alan Machine Learning ve Computer Vision diye bahsedebileceğimiz makine öğrenmesi ve bilgisayarlı görü konularıydı. Ve bu konular aslında genel olarak Electrical and Computer Engineering, yani elektrik ve bilgisayar mühendisliği veya bilgisayar bilimi bölümlerinin altında bulunuyordu. Yani ECE veya CS. Dolayısıyla zorunlu kalmadıkça ben ECE bölümlerine başvurmayı tercih ettim. Çünkü özellikle bu yapay zeka, makine öğrenmesi gibi konulardaki programlarda zaten çok büyük bir rekabet var ve bilgisayar biliminde yani CS'te daha da büyük bir rekabet var. Ve ben de bu yüzden ECE bölümüne girmenin CS bölümüne girmekten daha kolay olduğunu düşünüyordum. Çünkü kendim elektrik elektronik mezunuyum ve bazı CS bölümlerinde önerilen o temel bilgisayar derslerini almamıştım Boğaziçi'nde. O yüzden başvurduğum çoğu bölüm elektrik ve bilgisayar mühendisliği bölümü oldu CS bölümü yerine. Computer Vision alanını seçme hikayem de aslında üniversitenin birinci, ikinci senesinde bu tip işlere sarmıştım. Çalışıyordum, öğrenmeye çalışıyordum. Daha sonrasında yaptığım stajda konu Computer Vision konusuyla ilgili bir stajdı. Onu yaptıkça daha çok sevmeye başladım. Sevdikçe üzerine daha çok çalışmaya başladım. Üzerine çalıştıkça o konuyla ilgili stajlara yönelmeye devam ettim. Dolayısıyla aslında bir yerden başladım ve o konu kendiliğinden akmaya başladı. Bu yüzden başvuru döneminde de o konuyla ilgili o alana çalışmak istediğimi fark ettim ve o alan üzerine başvurularımı gerçekleştirdim. Doktora başvuruları genel olarak Amerika'da 15 Aralık'a kadar veya aralığın ortasına kadar, bazı okullarda ocağa kadar sarkabiliyor.
Ama kış ayları deadline olacak şekilde bir başvuru süreci oluyor. Ben de bu başvuru sürecinden birkaç ay önce belgeleri hazırlamaya ve bazı şeyleri yapmaya başladım. Önce herkes gibi Google'dan bir Excel sayfası oluşturdum ve başvurmayı planladığım okulların, bölümlerin, bunlar hakkındaki bilgilerini, deadline'larını içeren veya nasıl bir başvuru belgeleri gerektirdiğini içeren bir belgeleri bir yerde topladım. O Excel sayfasında topladım. Daha sonrasında ise her okulda çalışabileceğimin veya çalışma potansiyelimin olduğu alanını beğendiğim, çalışma konularını beğendiğim, labını beğendiğim hocaların isimlerini not ettim ve her okul için bunları Excel dosyasında biriktirdim. Ve bence atlanılan en önemli noktalardan birisi burası. Çünkü sonuçta doktoraya başvurunca bir doktora danışmanınız oluyor ve onunla beraber çalışıyorsunuz ve eninde sonunda hani genelde sizi bir doktora danışmanı kabul ediyor bölüme girerken de. Dolayısıyla gideceğiniz okulda kimlerle çalışabileceğinizi önceden tahmin edebilmek bence düşünülmesi gereken bir nokta diye düşünüyorum. Dolayısıyla başvuru sürecinde de potansiyel hocaları not etmek, incelemek faydalı olabiliyor. Okullar ve hocalar üzerinden araştırma yaparken bir yandan da diğer istenilen belgeleri hazırlamaya devam ettim. Bunları da şöyle kabaca sıralayabilirim aslında. Bir kere ilk belge Statement of Purpose, yani amacınızı açıklayan bir yazılı bir belge isteniyor. Çoğu, hatta her okuldan. Ve bu başvurunun temel öğesi gibi değerlendirebilirsiniz. Çünkü neden doktoraya gelmek istediğini, doktoraya gelince neyi amaçladığınızı ve ne yapmak istediğinizi açıkladığınız bir belge aslında bu. Bu belge yaklaşık yani 1-2 sayfa aralığında oluyor ve okulların hani sayfalarında da o aralıkta olması isteniyor genelde. Ve sizden beklenen de aslında bence kişinin onu yazdığı zaman doktoraya geldiğinde ne yapacağını bilmesi, yani bir amacının olması, adı üstünde. Statement of Purpose. Dolayısıyla doktoraya geldiğinizde bilimin hangi alanıyla uğraşacağınızı, dolayısıyla bu belgede doktoraya geldiğinizde nelerle uğraşacağınızı, nelerle uğraşmak istediğinizi, amacınızın ne olduğunu doktoraya gelerek, daha önceden bu amaç doğrultusunda neler yaptığınızı, hangi projeler içinde bulunduğunuzu ve bu projelerin bu amaca nasıl yardım ettiğini veya bu amacı nasıl oluşturduğunu bahsetmek aslında mantıklı bir akış yaratıyor bu belge için. Ve varsa o içinde bulunduğunuz projelerin çıktılarını, makalelerini veya yayınlarını anlatmak da güçlü bir belge hazırlanmasına yardımcı oluyor. Diğer istenen belge özgeçmiş veya CV. Bu konuda da söyleyebileceğim şey bence kompakt ve böyle daha kısa ve yani net olan bir CV hazırlamak daha önemli olabiliyor. Çünkü birçok kişi başvuruyor zaten programlara ve CV'lere herhalde 5 veya 10 saniyeden fazla daha detaylı bakılmıyordur. Dolayısıyla hani böyle bir yayın varsa veya içinde bulunduğunuz, göz önüne göstermek istediğiniz bir belge, bir yayın veya bir proje konusu varsa onları daha görünür kılmak daha mantıklı bir seçenek olabilir diye düşünüyorum. Diğer her okuldan istenen belge de transkript. Yani aldığınız dersleri ve o derslerden aldığınız notları gösteren belge. Tabii bir not düşmek gerekirse eğer lisanstan direkt doktoraya başvurmak istiyorsanız şöyle bir durum oluyor. Doktora başvuruları genelde aralığın 15'ine kadar olduğu için sizin gönderdiğiniz transkript sadece ilk 3 senenizin not ortalamasını kapsıyor aslında. Son senenizi kapsamıyor. Ve Türkiye'de de o dönemde genelde okullar hala devam ediyor olduğu için sadece ilk 3 senenin not ortalaması değerlendirilmiş oluyor aslında. Bu yüzden ilk 3 seneki not ortalamasını yüksek tutmak iyi bir transkript açısından faydalı oluyor. Yüksek bir not ortalamasına sahip olmak da doktoraya geldiğinizde o programdan hani başarılı olabileceğinizin aslında bir göstergesi olmuş oluyor. Daha yani düşük, ortalaması düşük olup da doktoraya girenler de var elbet ama genelde ya iyi referansları oluyor veya iyi araştırma geçmişleri oluyor ve onlar not ortalamasının yarattığı açı aslında bir nebze kapatıyor gibi oluyor gibi gözlemliyorum. Bir diğer istenen belge ise dil yeterlilik sınavı. Yani eğer Amerika'ya başvuracaksanız TOEFL veya IELTS isteniyor veya birkaç bazı diğer yeterlilik sınavları da var. Onları da kabul eden okullar da var. Ama burada da aslında bir maddi açıdan fayda sağlayan bir yöntem olabiliyor. Şimdi TOEFL'a girdikten sonra TOEFL'ı göndermek de, bir okula TOEFL belgesini göndermek de ekstra para gerektiren bir durum. Bazı okullar eğer Türkiye'de okuduğunuz okul ya da lisans eğitimi dili İngilizce ise onun İngilizce olduğunu gösteren belgeyi de kabul ediyor. Böylelikle o sınava gönderip ekstra para vermek sıkıntısından da kurtulabiliyorsunuz bir nebze. Diğer önemli belgelerden biri ise referans mektupları. Amerika'da doktora programlarına başvururken genelde 3 tane referans isteniyor. Yani sizin için yazılan referans mektupları ne kadar kuvvetli olursa o kadar iyidir. Çünkü onları okuyan kişi sizin o araştırmada neler yaptığınız, eğer referans yazan kişi araştırmanıza danışmanlık yapan biri ise veya sizin ne kadar istekli olduğunuzu, ne kadar motive olduğunuzu, amacınızın ne olduğunu orada da paylaşıp sizin yazdığınız diğer belgelerle de bir tutarlılık içerisinde gönderirse o zaman kuvvetli bir referans iyi bir başvuru için gerekli olmuş oluyor. O yüzden referansın da bu doğrultuda olması faydalı oluyor. Tabii bu tüm belgeleri hazırladıktan sonra başvuru sistemine yüklüyorsunuz. Bazı okullar kısa cevaplı sorular isteyebiliyor. Bazı okullar diversity statement Şeklinde kimi bazı ekstra belgeler isteyebiliyor. Onları da hazırlayıp yükledikten sonra her okulun genelde bir başvuru ücreti oluyor. Yaklaşık 100 dolar kadar ve biraz sermaye gerektiriyor açıkçası. Ama bunda da erken davranmakta fayda var. Çünkü bazı okulların diyeyim fee waiver'ları oluyor. Yani başvurduğunuz zaman başvuru ücretini size yansıtmıyor veya başvuru ücretini bir şekilde göndermenizi istemiyor ve bunun için de bir başvuru yapmanız gerekiyor. O yüzden onları takip etmekte de fayda var. Tabii yani bir not düşmem gerekirse hani bu anlattığım şeyler subjektif yorumlarım. Benim gözlemlerimle ortaya çıkmış yorumlar ve bu işte hani doğru veya yanlış veya genel geçer bir bilgi var diyemem. Ve hani herkesin yorumu da farklı olacaktır mutlaka. Ya da başvuran kişiden de bağımsız olan bazı faktörler vardır. Mesela başvurduğunuz okulda çalışmak istediğiniz bir hoca vardır ama seneye öğrenci almıyordur veya fonu yoktur. Dolayısıyla ne yaparsanız yapın hani o gruba girmeniz mümkün olmayacaktır. O yüzden bunları da takip etmekte fayda var. Bu belgeleri bir yandan hazırlarken bence en işe yarayan şeylerden biri de veya en dikkat edilmesi gereken noktalardan biri de bu süreç içerisinde potansiyel hocalarla aslında bir türlü iletişime geçmeye çalışmak. Çünkü hani doktora kabulleri birkaç şekilde olabiliyor aslında. Kiminde sizi departman kabul ediyor, kiminde bir hocayla görüşüyorsunuz ve o sizi grubuna almak istediği için okula aldırıyor veya grubuna alıyor direkt olarak. Dolayısıyla hocalarla iletişime geçip onlara mail atıp başvurucu, yani daha önceden lab hakkında bilgi almak için öğrenci alıp almamayı planladığını sormak için iletişime geçmek veya ne tip projelerle uğraştığını öğrenmek için onlarla konuşmaya çalışmak faydalı olabilir tekrardan. Ve bence bu süreçteki en önemli şeylerden biri de onlarla iletişime geçip konuşmaya çalışmak oluyor. Bir diğer nokta da hazırladığınız belgeleri, yani bu Statement of Purpose'ı veya özgeçmişi hani başka kişilere okutup onların da yorumlarını alıp, referans aldığınız hocalar olabilir veya daha başka hocalar olabilir. Onların da yorumlarını alıp biraz geliştirmek ve başka görüşler de katıp ona göre tekrardan yenilemek de önemli olabiliyor. Ben de bu süreçlerden geçerken ben de bu belgeleri hazırladım. Kimi kişilere okuttum, üzerlerine tekrar koydum, yeniledim, düzelttim. Sonra başvurularımı yaptım. Ve başvurular açıklandıktan sonra ben yaklaşık 10 okula başvurmuştum. ABD'den Texas Austin, Boston University, UC San Diego'dan kabul aldım ve buralardaki hocalarla interview'lar yaptım. Stanford Elektrik Mühendisliği ile interview yaptım birkaç hocayla ama oradan red yedim. En sonunda oturdum, artılarını eksilerini tüm okullarını düşündüm ve Georgia Tech'e gelmeye karar verdim. Interview'larda da genel olarak hocalar benim geçmişte önceden içinde bulunduğum projelerle İlgili sorular sordu. Ben onları anlattım. O projelere nasıl katkılarda bulunduğumu anlattım. Hangi konulara meraklı olduğumu veya motivasyonumun ne olduğu hakkında bir interview geçti. Ve bunu yaparken de aslında bir slide hazırladım. O slide'ın üzerinden anlatmak da faydalı oldu. Georgia Tech'e geldikten sonra da ilk dönem bir dersin asistanı oldum. Sinyal işleme dersini, giriş dersinin asistanı oldum. İkinci dönemde bir hocayla anlaştım ve beni grubun araştırma asistanı olarak kabul etti ve şu an bu şekilde devam ediyorum. Bu videoda genel olarak doktora başvuru sürecimden ve bence dikkat edilmesi gereken noktalardan biraz bahsettim. Sonrasında ise kendi sürecimi biraz anlattım. Bir sonraki videoda da Washington University at St. Louis Üniversitesi'nde doktora yapan arkadaşım olan Fatih Soğukpınar ile ilk röportajımı gerçekleştirmeyi planlıyorum ve ona kimi sorular soracağım tekrardan doktora ile alakalı. O yüzden sizin de ona iletmemi istediğiniz sorular varsa mutlaka bana ulaştırabilirsiniz. Herkese dinlediği için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.